Merhaba sevgili akrepler. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün duygularınız oldukça yoğun, kendinizi daha hassas ve kırılgan hissedebilirsiniz. Hayatınızdaki yakın kişiler, bayanlar veya annenizle ilgili bazı duygusal gerginlikler gündeme gelebilir. E, bu durumu korumaya çalışmayın ve hislerinizi size anlayacağınıza inandığınız kişilere açın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay sabah sıfır beş elli birde Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Bugün ilişkiler ve ortaklıklar konusunda hassas ve stresli bir gün geçirebiliriz. Kova burcundaki Güneş bugün ay düğümleri düzlemine kare açı yapıyor. Otorite kavramları ve hayatımızdaki erkek figürleriyle ilgili bazı zorlanmalar olabileceği gibi günlük işlerimizde bazı engeller ve tıkanmalar da söz konusu olabilir. Ay gün boyu boşlukta olacağı için bugün yeni girişim ve başlangıçlar için şartlar çok uygun değil. Önümüzdeki günlerde fikir değişiklikleri ve kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle, e, önemli toplantı ve görüşmeleri ya erteleyelim ya da daha dikkatli ve temkinli olalım. Ay gece yirmi üç kırk beşte Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.